Bir dahaki videoda başka harita bulacağım kardeşim. Herkes tek modu burada gitmiyormuş. Bunu öğrenmiş olduk.
Lider katili.
Görmedi.
2 kişi.
Ya ver şunu hadi hadi hadi. 30 mermili.
3 kişi.
Burası güzelmiş lan. Vallahi bura güzel. Bir buraya bakıyorum, bir buraya bakıyorum. Çukurdasın.
Kasap tam kafadan. Seri katil.
Hayır hayır. Bura güzelmiş.
Seri katil tam kafadan.
Abi yine bug'lı pozisyon buldum arkadaşlar. Görüyorsunuz her zamanki gibi. O ya yapma şu silahı elime böyle saçma sapan bir şey aldım mı adam atlıyor her seferinde, ayar oluyorum ya. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. İlk defa herkes tek modunda oynuyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda herkes tek modundayım. Elimde Haydar var. Haydar. Bir de şöyle Kalaşnikov var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi karakterimiz de Zeynep'miş. Haydi Allah ne oluyor lan? Bayağı bir zorlandım farkındaysınız arkadaşlar. Bu zorlanma tecrübeden kaynaklı. Evet öldük abi, hemen alalım abi. Ben Zeynep'im bu arada. Zeynep bitirir abi işi. Bu neymiş? Oh güzele benziyor. Ver bakayım. Zeynep ölsene lan.
Lider katili.
Zeynep kız. Herkeste Zeynep var abi tabi. Günlük olarak verince Zeynep'i. Herkes Zeynep almış. Haydar. Haydar bakayım. Abi görmüş olduğunuz gibi Haydar'ımız. Oo, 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 oo. Zeynep.
Tam kafadan.
Allah'tan beceriksiz Zeynep'e denk geldik ha. Bundan iki Yusuf'muş bu arada vurdum çocuğun. Bizim Yusuf da böyle kazma. O yüzden sıkıntı yok. Bütün Yusuf'lar böyle demek ki. Evet. Camdan mermi geçiyor mu acaba? Onu merak ettim şu anda. Vuramadık. Ya bu harita biraz şey yani. Herkes tek modunda biraz zayıf kalıyor abi. Zayıf derken şey anlamında zayıf kalıyor. Çok karışık kalıyor yani. Çok fazla obje var. Ve herkes tek modunda açık alan olmadığı için
Kasap intikam.
karışıyor yani. Anlatabildim umarım arkadaşlar. 100 öldürme alan kazanıyormuş bu arada. Ben kaçıncıyım? 7.yim. Yok 7. değilim. İkinciyim. 7 puanla ikinciyim. 7 skorla. Dadaş birinci gidiyor şu anda. Geçeceğim ben onu birazdan. Şu anda muhabbet ediyorum sizlerle. O yüzden bak biraz fokus olayım. Şuradan mermi geçiyor mu acaba? Geçiyormuş.
Lider katili.
Bu da böyle bir şey işte. Tüpü patlatayım mı la?
Tam kafadan.
Biraz şöyle frek kasayım şu sağda solda.
2 kişi intikam.
İntikam aldık ha.
3 kişi.
10, 11 canım kaldı. Zaten öldüm. Yani 3 tane vurup ölüyorum falan ama iyi gidiyorum şu anda.
Keleş de güzel silah.
İki kişi tam kafadan.
Ah be, vursam çok iyi olacaktı onu da ya. Ama bu Dadaş'ın pozisyonu çok iyi herhalde. Ben hep böyle boktan yerlerde başlıyorum. Baksanıza arkadaşlar.
Tam kafadan. İki kişi.
Hep buralardan geliyorlar. Dur bakayım. Şunu ver bakayım. Bu neymiş abici? Yemeyip içmeyip bunu mu aldın? Gelmiyor arkadan. Ya abi bir dur, silahı bir kullanayım oğlum. Bu adamı geçeceğim ya. Ben kafamı koydum abi. Geçmem lazım elemana. Bak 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 nereye pusmuş. Allah aşkına ya. İki canım kaldı. Abi şu silahı bir kullanmak nasip olmadı ha. Aha vur vur vur. Vur, o da kullanamadı. Vur. Aha. Aga bana ver o silahı. O silah benim hakkım. Oo, yanlış yaptım galiba. Galiba çok büyük bir yanlış yaptım. Evet. Evet, orada yanlış oldu. Abi yetişemiyorum. Eleman yetişemiyorum ya. Ya abi harita kötü. Vallahi harita kötü. Başka harita bulacağım. Başka harita bulacağım. Bir dahaki videoda başka harita bulacağım kardeşim. Herkes tek modu burada gitmiyormuş. Bunu öğrenmiş olduk.
Lider katili.
Görmedi.
İki kişi.
Ya ver şunu hadi hadi hadi. 30 mermili.
Üç kişi.
Burası güzelmiş lan. Vallahi bura güzel. Bir buraya bakıyorum, bir buraya bakıyorum. Çukurdasın.
Kasap tam kafadan. Seri katil.
Hayır hayır. Bura güzelmiş.
Seri katil tam kafadan.
Abi yine bug'lı pozisyon buldum arkadaşlar. Görüyorsunuz her zamanki gibi. O ya yapma şu silahı elime böyle saçma sapan bir şey aldım mı adam atlıyor her seferinde, ayar oluyorum ya.
Tam kafadan.
Nereden oynuyor? Bak Dadaş yukarılardan oynuyor. Adam işi biliyor abi. Üstten oynuyor. Pozisyonu biliyor yani. Tamam bak buradan oynayayım ben biraz. Bakalım ne olacak. Camdan gözükmüyor ki. Vuruyorum ama. Heh. Hayır hayır hayır. Şurada biri var. Hop.
İki kişi tam kafadan.
Ver bakalım. 85 canım var, okey. Şurada biri. Hop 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 hop. Ya abicim nasıl ki? Oha, artı 6 ile gidiyor adam. Şu farkı kapatamadım abi elemanla. Artı 6 ne oluyor abi orada? Silahın gücü mü artı 6 acaba? Yoksa 6 kere adam vurmuş oluyor. Hangisi?
Baksana abi, adam oradan herkese vuruyor abi. Millet pusuyor abi. Şurada bile pusuyorsunuz ya, helal olsun vallahi. Bu artı 6 dediği silahın gücü mü artı 6 acaba lan? Oğlum öyleyse var ya. Veririz de adalet abi. Adalet. Tüp patlatanın...
İki kişi.
Neyse tamam, patlatmadı. Oo, bunu vururlarsa ölürüm abi ben. Şöyle yapalım. <laughs> Oğlum şeyi patlatacağız diye öldük ha. Makineyi patlatacağız diye öldük. Dur. Dur dur dur. Ya abicim şu haritada niye bunları koyarsınız ya? Finalden başlat beni aga. Zeynep vurdum seni Zeynep. Ya arkacı arkacı 10 canım bıraktın arkacı ya.
İki kişi.
Arkacı 10 canım bıraktı abi, böyle bir şey yok. Aha burada. Ya öl lan. Seni vuracağım ki oğlum.
Üç kişi.
Vurdum. Seni de vuracağım. Orada bir kişi daha var. O da gitti.
Kasap tam kafadan. Seri katil. Kelle avcısı.
Oğlum neler yapıyorum lan 10 canla. Burada bir kişi daha olması lazım. Bak bana bomba atıyor artık.
Seri katil. Kelle avcısı.
Abi eğim var bizde. Eğim var ya. Bende eğim var abi. Ananı satayım. O neymiş lan? <laughs> Abi bizde eğim var dedik adam. Aa, nerede spawn oldum? Şansa bak. Abi çok zor gözüküyor ama. Vurdum. Heh, öldü. Smoke falan atıyorlar abi. Şuraya şunu atalım. Belki adam geliyordur. Ya abi o kill benim hakkım abi. Ya ben vuruyorum, elemanlara gidiyor abi. Oğlum burası çok güzelmiş ha. Kimse falan gelmiyor ama oynayalım biraz. Oha oha oha. Meydan muharebesi dönüyor lan orada, ne oluyor oğlum? Ananı satayım. Oğlum aha burada bak, burada mevzular döndü ha, 5 kişi. Tamam ben burada duracağım biraz. Ya ölsene lan, 8 canım kalıyor. Ne biçmiş? Artı 6 şey var değil mi bunun?
İki kişi.
Ya şunu atma atma. Şunu ne atıyorsun her seferinde?
Tam kafadan.
Tam kafadan. Tam kafadan. Adam nerede? Adam adam, bana adam gösterin. Ya ölsene işte kardeş.
İki kişi.
Asist kralı.
Şunu vurmam lazım.
3 kişi.
3 kişi. Arkacı kaçım? 40. Oo, adamlar bayağı açmış abi farkı. Abi silahları güçlü herhalde onların ya. Son anda vurdum. Şurada biri var. Vuracak beni. Adam bıraktı beni, gidiyor. Ya da geri geliyor.
2 kişi. 3 kişi tam kafadan.
Altımda şu anda. Nereye gittiği belirsiz eleman. Oo! Oğlum neler oluyor? Kimse yüze ulaşamadı lan. Süre bitecek, yüze ulaşan yok.
Seri katil.
Öldüğün için teşekkür ederim kardeşim. Yarım saat uğraştırdın ama buna da şükür.
Seri katil.
Şunu vurayım. O zor geldi.
Seri katil. Seri katil.
Mermi bitti. Aa, mermi bitti. Pistolü çekti artık mermi bitince, gördünüz mü abi? Mermi bitince direkt pistolü çekiyor. Bak güzel bir özellik. CS'de yok mesela. Tık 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 yapıyor CS'de. Ya manuel abi, o sana bırakıyor.
2 kişi.
Burası güzelmiş yalnız. Bilginiz olsun. Bu oynadığım yer burası. Hop. Hop hop hop.
Maçı kaybetti.
İyi, ölmedim. Abi kaybederim tabi. Adamlar ağzımızı sıçtı abi. Artı 6 6 4. Hepsi baksana silahlara, baksana parlıyor abi. Hepsinin silahı parlıyor abi. Bizde keleşler vurmuyor. Abi haritayı beğenmedim. Vallahi haritayı beğenmedim ben. Her neyse arkadaşlar. Güzel bir Zula videosu oldu abi. Herkes tek modunu beğendim ya. Bu ölüm maçından biraz daha iyi gibi duruyor. Çünkü bireysel olarak savaşıyorsun ve herkes rakibin oluyor. Bir sürü adam vurma şansın var ve daha çabuk eğimini geliştirebiliyorsun belki de, bilmiyorum. Benim hoşuma gitti. Adam 2518 ZP almış bu arada. Ben 743 aldım. Her neyse arkadaşlar, umarım videodan keyif almışsınızdır. Hepinize şimdiden iyi oyunlar. Görüşmek üzere.